Bu videomuzda C# Form'a başlayacağız. C# Form masaüstü uygulamaları oluşturmak için kullanılır. Yeni proje oluştur kısmına geldiğinizde burada Windows Form uygulaması C# türünde bunu seçmeniz gerekmekte. Buradan da bakabilirsiniz. Bunu seçelim. İsmini verelim. Bu şekilde projemizi oluşturduk. Gördüğümüz üzere ilk projemizin adı da verdiğimiz ad şeklinde geldi. Burada form kısmı geldi zaten gördüğünüz üzere. Bildiğiniz masaüstü uygulaması gibi. Bu ana gelen kısma zaten form deniyor. Üstünde de yazmakta anlayacağınız üzere. Burada nasıl işleyeceğiz? Öncelikle onu anlatacağım bu videoda. Bu sağ tarafta üst kısım zaten konsolda da kullandığımız gibi buradan proje ekleyeceğiz. O şekilde devam edecek. Fakat bunun alt kısmında bizim tıklayıp seçtiğimiz elemanın özellikleri olacak. Elemanları daha sonra göreceğiz zaten. Burada form var. Bakın bu form bizim penceremiz şeklinde düşünülebilir. Bu sağ taraftan bunun rengini, yazı rengini ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. Şurada bakın 4-5 tane sekme var. Buradan bunları seçip ayarlayabiliyoruz. Tabi bu özelliklerin çoğunu anlatacağım yine. Fakat buradaki şimşek gibi olan kısma tıklarsanız olaylar yazmakta. Bunların İngilizcesi events. Yani anlamı zaten olaylar demek. Burada bazı olaylar olacak. Nasıl olaylar var mesela? Form closed diye bir olay var bakın. Yani bu form kapandığında ne olacak? Burada load, yani bu form yüklendiğinde, ilk olarak açıldığında ne olacak? Bir sürü burada bakın özellik var. Click var. Tıklandığında forma. Double click var. İki kere tıklandığında. Bu şekilde bir sürü özellik var. Bunları anlatacağım zaten. Buradan bu özellikleri nasıl oluşturuyoruz? Mesela load'u oluşturalım beraber. Buradan load'u bulacağım. Yani şey yüklendiğinde, form yüklendiğinde buna çift tıklıyorum buradaki boşluğa. Bakın bizi kod kısmına attı. Peki event oluşturmadan kod kısmına nasıl gideceğiz? Burada formun şu kısmına mesela şu program CS'ye tıklarsanız zaten buradan kod kısmına ulaşacaksınız. Bu şekilde. Sağ tık yapıp kodu görüntüle de diyebiliriz. Yine bizi buraya yönlendirecek. Bu şekilde düşünebilirsiniz.
Burada başka elementlerimiz de olacak. Bu elementleri ne yapacağız? Formun içinde yerleştireceğiz. Kullanmak istediğimiz gibi. Elementleri nasıl görebiliriz? Ctrl, Alt ve X tuşlarına basıp buradan araç kutusunu açabilirsiniz. Bunu sürükleyip mesela şuraya yerleştirelim. Burada bir sürü araç var. Bu araçların da önemli olanlarına beraber bakacağız. Burada benim sizde şu kısım olmayacaktır. Şu Unifu kısmı. Bunu da anlatacağım. Bu da tamamen tasarımla alakalı. Yani güzel gözüksün diye. Burada mesela bir label ekleyelim. Label en basitlerinden biri. Bunları tekrar anlatacağım ama bu label'ı eklediğimizde buradan gelip bakın name'i ayrı, name değil, text olacak, yazı olacak, üstündeki yazısı olacak. Onu da şuradan bulacağız, şu sağ kısımdan. Bakın text var. Bu text'e gelip istediğimiz gibi bir şey yazabiliyoruz. Bakın bu şekilde üstünde ayarladığım şey yazdı. Boyutunu falan da büyütebiliyorum. Bu özelliklerin hepsini göreceğiz ileriki videolarda. Sadece bu şekilde bir kullanımı olduğunu söylemek istedim. Sol tarafa ben araç kutumuzu yerleştirdim. Sağ tarafta şurası zaten projeler kısmı, alt kısım bizim özellikler kısmımız. Kod kısmını açtığımda da zaten şu üstteki sekmelerden bakın değişim yapacağım. Yani videoları izlediğiniz süreçte çok hızlı hareket etmemeye çalışacağım. Burada neye tıkladığımı, neyi nereye sürüklediğimi daha iyi görebilmeniz için. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda elementlerden biriyle veya birkaçıyla başlayacağız.